Herkese merhaba. Yeni bir videodan, yeni bir günden. Öncelikle kusura bakmayın. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü ev sahibim uyuyor. Hemen şu kapının ardında. Bugün büyük gün. Bugün Japonya'ya gidiyorum. Acayip heyecanlıyım. Her şeyimi hazırladım şimdi. Çantamı hazırladım. Şu çantamı da hazırladım. Kaldığım yerden şimdi çıkıyorum. Tekrar bir göstereyim kaldığım yer. Büyük bir yer. Hong Kong standartlarına göre böyle bir yer. Şimdi önce otobüse doğru gideceğim. Oradan havalimanına geçeceğim. on bir buçukta uçuşum var Japonya'ya, Osaka'ya. Umarım herhangi bir sıkıntı olmadan gidebilirim. Şimdilik çıkıyorum.
Evet, otobüsümüz bu. İki katlı. Bununla gideceğiz. Yolculuk yaklaşık bir saat falan sürecek havalimanına. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Abi önde olmak kadar güzel bir şey yok ya. Mükemmel böyle manzara izleye izleye gidiyoruz. Sanki ben kullanıyorum otobüsü. Hong Kong. Elveda. Evet, geldim şimdi havalimanındayım. Yaklaşık bir saat sürdü dediğim gibi. Şöyle içeri geçiyoruz. Ee, öncelikle check-in açılmış mı ona bakacağım. Eğer açılmışsa check-in yapacağım. Hong Kong Havalimanı. Gelirken aşağıdaydım, tam şuradaydım. Şimdi check-in'i bir halledeyim de. Evet, Hong Kong Havalimanı'nın yerine geldik. Burada check-in yapacağız. Evet, check-in'i yaptım. Ee, saat on kırkta e, bineceğim e, uçağa. Şu an saat sekiz buçuk. Yani iki saat daha falan beklemem gerekiyor. Check-in yapmak çok kolaydı. Herhangi bir şey sormadı. Sadece işte e, P C R testini sordu. Negatif, negatif mi diye. Sadece onu kontrol etti. Yani dönüş bileti sormadı. Ondan sonra da e, bileti verdi. Check-in'i yaptı. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra da pasaport kontrolünden geçeceğim. Evet, şimdi kontrole gidiyoruz. Buradan ilk önce güvenlik kontrolden geçiyoruz. Sonra da pasaport kontrolü olacak. Yani bir, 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 bir buçuk aydır falan buradayım. Bakalım acaba bir şey soracak mı? Onu merak ediyorum. Yani en kötü fotoğrafları falan göstereceğim işte. Diyeceğim işte şu kadar yeri gezdim, şöyle bir şey yaptım. Bence bir şey, bir sıkıntı olmaz zaten.
Geçtikten sonra anlatırım. <laughs> Abi yine ilginç bir olay beni buldu. Yani kontrolden geçerken adam bayağı bir bekletti işte, bayağı pasaporta baktı, işte ondan sonra bir şeyler falan yazmaya başladı. İşte beş on dakika bekletti orada, ondan sonra başka birini çağırdı. O başka birisi geldi işte, aa bir şeyler konuşuyor, ha falan yaptı böyle sanki yanlış bir şey yapmış gibi. Neyse, herhangi bir soru sormadı bu arada. Herhangi bir şekilde konuşma yok. Sadece pasaportumu aldı. E, işte bir şeyler falan yaptı dediğim gibi. Sonra adamı çağırdı. Adam da işte bir şeyler konuştular. Gene bilgisayarda bir şeyler yaptılar. Sonra adam beni takip et dedi. Bir yere götürdü böyle. Ee, işte hemen polislerin olduğu yerde. Orada işte gene bilgisayarda bir şeyler yaptılar. Onlar hiçbir şekilde herhangi bir şey yok. Yani hiçbir şey söylemiyorlar. Sadece bilgisayardan işlem yapıyorlar. Neyse gene bir on on beş dakika orada bekledim. Ondan sonra e, o adam sonra başka birini çağırdı. O başka birisi geldi. Gene bir beş on dakika bilgisayarda oldu. Sonra adam dedi beni takip et dedi. Bu sefer başka bir odaya götürdü. İşte polislerin olduğu, işte immigration'ın olduğu yere götürdü. Orada da bir on beş dakika, on on beş dakika falan durduk. Gene bilgisayarda bir şeyler yok yaptı. İşte herhangi bir şekilde soru sormadı. İşte e, neden geldin tarzı, işte ne kadar kaldın falan, neden bu kadar çok kaldın. Sanırsam e, Türk pasaportu sahibi olduğum için doksan gün kalacağımı bilmiyorlardı. E, o yüzden otuz günü aştığı için, belki otuz günü aştığı için bir işlem falan yapmış olabilirler diye düşündüm. Yani başka da bir şey gelmiyor aklıma. Dediğim gibi yarım saat kırk dakika falan burada böyle bekledim yani. <laughs> Türk pasaportu olmanın avantajları işte böyle bekliyorsunuz işte immigration'da. Şimdi geçtim immigration'ı, herhangi bir şekilde bir şey demediler. Sonra dediğim gibi çıkarttı. Al sana, e, al senin pasaportun, işte biletin. Tamamdır, bay bay dedi, bu kadar. Herhangi bir soru sormadı ya. Hiçbir şey yok. Ama bayağı beklettiler yani. Neyse en sonunda geçtik herhangi bir sıkıntı olmadan. Ee, şimdi kapıya doğru gidiyorum. Kapıya geldim şimdi. Hemen şurası. Ama şöyle bir on numara bir manzara var. Burada yemek yedim. Bir şeyler atıştırdım. Şimdi uçağa binmeyi bekliyorum. Birazdan kapı açılıp bineceğiz. Bakalım. Uçağa heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım yani. Özellikle Japon Japonya'da bilmiyorum <laughs> yani hayatımda ilk defa Japonya'ya gidiyorum ve işin ilginç hani çok böyle uzak doğu yani hani nasıl desem Asya'nın sonu. Öyle garip bir his yani, bilmiyorum. Biraz stresliyim açıkçası. Ee, göreceğiz nasıl olacak. Hong Kong'a da veda ediyoruz. Bu arada benim çıktığım dağda şurada bir yer. Şu olması lazım tam. Emin değilim ama ya bu ya da diğeri. Sunset Peak diye. Oradan gözüküyordu zaten havalimanı falan.
Şimdi heyecanla bekliyoruz. Şu an saat on kırk beşe geliyor. Ee, yarım saat, o kırk beş dakika sonra uçak kalkacak. Şimdi gidiyoruz, uçağa biniyoruz.
Hello, sir. Yeah, Facebook camera. A moment.
Yeah, okay, thank you. Evet, geçtik. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Tabii ki kalabalık. Sıra var. Japon çocuk var, çok tatlı. Ha.
This way, please.
Okay, thank you. Evet, bu tarz bir uçağa ilk defa bineceğim. Evet. Evet abi, yerimize oturduk. Cam kenarı. Çok iyi ya. Tam istediğim gibi cam kenarı. Uçak bayağı kalabalık. Büyük uçak ya. İlk defa böyle büyük bir uçakla uçacağım. Yanımda da bir tane yabancı birisi var. İşte uçacağız birazdan. Bir yirmi beş dakikaya falan herhalde e, kalkarız diye düşünüyorum. üç saat falan sürecek herhalde. üç buçuk dört saat falan sürecek uçuş. Televizyonda bu arada biraz daha rahat. Bangkok'tan buraya geldiğimde de bu hava yoluyla uçtum ama bu kadar iyi değildi. Daha kötüydü o. Bu ama daha iyi bu uçak.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system.
Ve Japonya'dayım. İndik şu an. Ee, polis kontrole doğru gidiyoruz. Üç buçuk saat falan sürdü. Bakalım nasıl olacak. Şu an çok heyecanlıyım ya. Acayip heyecanlıyım. Şu e, immigration'a geçtikten sonra zaten her şeyi anlatırım. Görüşürüz. Ve işte Osaka Havalimanı'ndayız ve girdim abi. Immigration'dan geçtim.
Abi an- anasını satayım var ya, öyle bir terledim ki yani anlatamam size yani çok korktum bir an işte almayacaklar falan diye. Ama herhangi bir sıkıntı olmadan içeri girdim. Ee, işte Visit Web Japan e, siteden işte bilgileri formu doldurmuştum. Ondan sonra Q R kodla falan geçtim. Sonra polis kontrole geldim. Orada e, işte pasaportu aldı böyle, pasaportu falan çevirdi böyle ilk başta. Ondan sonra bana şey sordu işte, e, gezi planını söyler misin, gösterir misin falan tarzı bir şey söyledi. Ben de bir kağıt hazırlamıştım zaten onun için. Onu verdim. Ha, tamam dedi. Baktı baktı böyle. Sonra baktı tamam dedi. Sonra işte bayağı bir pasaportu karıştırdı. İşte vizelere, işte damgalara falan baktı. Ondan sonra da işte, e, geri dönüş, e, bileti istedi. Onu göstermemi istedi. Ben de rezervasyon yapmıştım. Onu gösterdim. İyice ona baktı falan. Arkadaşını çağırdı. Arkadaşıyla muhabbet etti falan. Ondan sonra bayağı bir konuştular, konuştular. Sonra işte arkadaşı da baktı. Vizelere, işte damgalara falan baktı. Ondan sonra tipime baktı <laughs> falan. Ondan sonra da şey yaptı. Tamam dedi. Geri verdi belgeleri. Ondan sonra da parmak izi aldı. Fotoğrafımı çekti. Gönderdi. Abi ama var ya, yani çok korkunçtu yani. Çok korktum açıkçası. Bilmiyorum yani. Sıkın, eee, sıkıntı olacak diye ne yapacağım ne edeceğim <laughs> diye içimde böyle şey yapıyorum. Bir yandan da gülüyorum yani insanlara. Neyse geçtik işte, Osaka'dayım şimdi. Şehir merkezine gideyim, oradan daha rahat konuşurum. İndim abi şimdi trene. Ee, Namba diye bir durağa gideceğim. Oradan da hostele gideceğim. Şöyle bir bilet. dokuz yüz otuz yen verdim. Yani yaklaşık olarak yedi sekiz dolar bir şey. Şöyle beraber gidiyoruz. Karışık ya tren sistemi. Burada elli tane tren var. Şuraya gideceğim. Namba. İstasyonda böyle. Allah Allah. Bakalım gidiyoruz şimdi.
Passengers, please make room when you sit so that as many other passengers as possible can sit down. 승객 여러분께 부탁 말씀드리겠습니다. 좌석은
Osaka sokaklarında dolaşıyorum. Google Maps artık ne kadar doğru gösteriyor bilmiyorum. Öyle gidiyorum yani. Değişik değişik yollardan çıkartıyor Google Maps. Bu şehre gidiyorum. Hostele doğru. Osaka. Abi hala inanamıyorum girdiğime ya. Gerçekten var ya, çok stres yapıyordum giremeyeceğim diye. Şaşırdım yani. Her yerde de makinelerden var.
Şöyle bir yerde kalacağım. Şu üst kat benim. Check-in yaptım şimdi. Değişik bir hostel. Küçücük. <laughs> Japon abiler aşağıda konuşuyorlar. Şöyle yerde yatan yer de var böyle. Çok değişik ya. Işığı yakayım. Neyse, yanmıyor burası. Değişik bir hostel. Neyse, bugünlük bu kadar olsun bu videoluk. Diğer videolarda görüşmek üzere.